Günaydın.
Günaydın.
Dün gece uyku tutmadı da deniz havası alayım dedim.
Uzun sürmüş bayağı.
Özlemişim denizi, boğazı.
Amerika'ya gitmeden önce sadece bir şey için birbirimize söz vermiştik, hatırlıyor musun?
Yol arkadaşıysak o yolda birbirimize susmayacağız.
Sen dün geceden beri susuyorsun ama.
Haklısın. Ama ne söyleyeceğimi bilmiyorum. O nişan haberini duyduğumdan beri hep dün geceyi hayal ettim. İnsan kendi canını yakmak için hayal kurar mı? Ben kurdum. Çok istedim dün geceyi. Çok bekledim. O kadar çok yaşadım ki dün yaşadığımız anları. Şimdi ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Buraya gelmeden bunları yapacağını biliyordum zaten. Bu yüzden senin yanında olmaya söz vermiştim. Ama bunları yaparken göründüğün kadar güçlü olmadığını da biliyorum. Olmadığın biri gibi davranırken acı çektiğini de görüyorum senin.
En azından yalan değilim.
Bu elbiseler, bu otel, bu güç. Bunların hiçbiri yalan değil. Ama güçlü gözükmek için kendini bu kadar yok etmeye çalışman da doğru değil. Dün nişanda dimdik duran o kadının ne kadarı gerçekten sendin? Ben sana söyleyeyim. Sadece makyajını temizleyen kadın. Gerçek olan bu.